Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone cihazlarda pek bilinmeyen bir özellikle alakalı bilgilendirme vereceğiz. Öncelikle bu güncelleme ile birlikte gelen bir özellik olup ve bu güncelleme ile birlikte gelen bu özelliğin ismi ise ekran süresi üzerinde sınırlandırmalar. Bu sınırlandırmalar nelerdir? Cihazınızı bir arkadaşınıza veya birine vereceksiniz ve uygulamalarınızla alakalı işlemleri görmesini istemiyorsunuz diyelim. Bu uygulamalarınızla alakalı görmemesi için herhangi bir program veya bir eklenti yüklemenize gerek kalmıyor. Telefonumuzun, iPhone cihazımızın ilk başta ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Ayarlar bölümüne giriş yaptığımız zaman burada ekran süresi mevcut. Ekran süresini ben şu anda açıyorum. Benim iPhone'um diyorum. Sizde açık da olabilir. Aşağı iniyorsunuz. Bakın burada gördüğünüz gibi içerik ve gizlilik sınırlamaları. Gördüğünüz gibi burayı açıyorsunuz. İçerik ve gizlilik sınırlamalarını açtıktan sonra içerik sınırlama bölümü bulunmakta arkadaşlar. İçerik sınırlama bölümüne girdiğimiz zaman bakın burada uygulamalar mevcut. Gördüğünüz gibi buradaki içerik sınırlamadaki uygulamaların bölümüne girdikten sonra bakın tekrardan geri geldim, uygulamalara giriyoruz. Burada tümüne izin ver diyor. Buraya izin verme dediğiniz zaman şu anda sınırlandırma açık olduğu için hiçbir uygulamam telefonun ekranında görünmeyecek arkadaşlar. Tekrardan buraya girip uygulamalara tümüne izin ver. Tekrar geri geliyoruz. İçerik ve gizlilik sınırlamalarına giriyoruz ve bununla alakalı işlemleri sağladığınızda tekrar uygulamalarınız ekrana geliyor, gelecektir. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Herhangi sorun veya sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayabilir veya kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için de teşekkür eder. İyi günler dileriz.